Saadet Partisi 6. Olağan Kongresi'nde Temel Karamollaoğlu Genel Başkanlığa seçildi.
Yeni müziğimizi dinliyoruz.
Atatürk Spor Salonu'ndaki kongrede kayıtlı 1116 delegeden 891'i oy kullandı. 20 oyun geçersiz sayıldığı seçimde tek aday olan Karamollaoğlu 871 oy alarak genel başkanlık koltuğuna oturdu. Karamollaoğlu seçim sonuçlarının açıklanmasının ardından yaptığı teşekkür konuşmasında çok çalışacaklarını ve seçimlerde herkesi şaşırtacak güzel neticeler alacaklarını ifade etti.
Biz evlatlarını kaybeden bütün kardeşlerimizin acısını paylaşırız. Bu bizim şiarımız. Biz tekebbür sahibi değiliz. Ama zulüm karşısında boynumuzu da hiçbir zaman bükmeyiz.